Dünden beri tünedi burada ağaca kıpırdamıyor.
Ya baba hani Manisa Tarzanı vardı ya, bu da İstanbul Tarzanı olmasın?
Acaba uyandırsak mı?
Yok yok uyandırma. Vahşidir, ısırır mısırır sonra.
Selda!
Eyvah uyandı. Çabuk kaç.
Selda!
Lan oğlum ne duruyorsun hala orada? Çabuk kaçsana. Ay ay ay.
Selda! Ne oluyor, neredeyim ben? Okullar tatil oldu mu acaba?
Neden böyle? Oh. Ne oldu? Postacı hala bizi gözetliyor mu?
Yok yok gitmiş.
Of ya of. Hepsi senin yüzünden.
Selda ben şimdi ne yaptım?
Bilmiyorum ama sen mutlaka bir şeyler yapmışsındır. Ah ah, şimdi canım Dilaver'im yanımda olsaydı. O manyak postacının haddini hemen bildirirdi. Ama yok. Niye? Niye yok? Çünkü elimden kaçırdım dalyan gibi adamı. Niye? Hepsi senin yüzünden.
Ay tamam Selda tamam. O benim yüzümden, bu benim yüzümden, her şey benim yüzümden. Bundan sonra hiçbir şeyine karışmıyorum. Sen de rahat edersin.
Oh! Oh Melda Hanım, oh! Her şeyi mahvet, ondan sonra da kaç git. Hazır şu postacı gitmişken ben okula gidip bakayım. Belki Dilaver oraya gelmiştir. Ay yine geliyor. Of ya, of ya. Ben ne yapacağım şimdi? Yok ki başımızda bize sahip çıkacak bir erkek. Of! Ya da var mı yoksa? Ay!
İmdat! Yardım eden yok mu? Kayboldum imdat! Allah'ım ne yapacağım? Kayboldum ben! Oğlum Dilaver, ne diye imdat istiyorsun ki? Baksana ormanın içindesin. Oh, her taraf yemyeşil, huzur dolu. Burada öğrenci yok, öğretmen yok. Oh, geçim sıkıntısı yok. Bir de 3-5 parça yiyecek bir şey buldum mu? Allah keyfime değme gitsin.
Of! Of! Neredesin Dilaver'im? Neredesin? Kıyametler kopuyor. Zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim artık. Hiç mi özlemedin? Hiç mi hakkım yok? Bir ara, bir sor. Allah aşkına. Ah. Yeter Selda. Yeter kendine acı çektirdiğin. Dilaver yok. Bunu kabul et artık.
Elveda Dilaverim. Nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa elveda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.